Hello! Yılbaşından herkese selamlar. Birlikte hazırlanıyoruz. Yılbaşlarının vazgeçilmesi mutlaka saç aksesuarlarıdır. Öncelikle aksesuarımı takıyorum. Her yılbaşı gerçekten inanılmaz heyecanlanıyorum. Öncelikle yılbaşı ruhuna bayılıyorum. Özellikle Aralık ayı boyunca her yerin yılbaşı temalarıyla süslenmesine, süslü püslü olmasına bayılıyorum. Yılbaşı demek kesinlikle ışıltı demek benim için. Bu yılbaşı kombini olarak ne seçtiniz? Ben evde olsam da kesinlikle parti ruhuna bürüneceğimi hissettim. O yüzden şık bir şekilde leopar giymeyi tercih ettim. iki bin yirmi beş senesi için ben çok heyecanlıyım. Tadam! İşte iki bin yirmi beş senesi için hazırım. iki bin yirmi dört senesini uğurlarken iki bin yirmi beş senesine merhaba diyorum. Çok heyecanlıyım. iki bin yirmi beş senesi için inanılmaz güzel hayallerim var. İnanılmaz güzel istediğim şeyler var. Tabii ki bu seneyi kapatırken kırmızı ojeler, kırmızı ruj, yılbaşı basit makyajı ve değişik bir şey denedim bu sene. Leopar'a girmek istedim ilk güne. Çok heyecanlıyım. Nedense leoparın bana bu sene uğur getireceğini düşünerek giymek istedim. <laughs> Az önce dediğim gibi iki bin yirmi dört senesine veda ederken iki bin yirmi beş senesine hoş geldin diyoruz. Aslında bir nevi on iki yeni bölüm ve de üç yüz altmış beş yeni fırsata merhaba diyoruz. Yani bence nasıl bakacağımıza göre değişir tabii ki ama çok güzel bir sene olacak. Birbirinden güzel üç yüz altmış beş gün yeni bir fırsat demek aslında bizim için. Hepimiz hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz, umut dolu olabileceğimiz, başta sağlık, mutluluk, eğlence, neşe, mutluluk gibi güzel etkenlerin bizimle olduğu bir sene diliyorum. Yeni senede yeni içeriklerle görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hızlıca yılbaşı akşamıma bir göz atalım istedim. Yılbaşı akşamında canım ailemle birlikte evdeydim. Çok güzel sohbet ettiğimiz, güzel anılarımızdan bahsettiğimiz ve de klasik yılbaşı esprilerinden bahsettiğimiz bir akşam oldu. Burada doğum günümde almış olduğum bir şarabı görüyoruz. Şarabı içtik ve çok keyifliydi, güzel sohbetler ettik. Bu şekilde yılbaşı sofrasını hazırladım. Büyük bir keyifle yılbaşı peçetelerimi kullandım. Aynı zamanda yılbaşını kutlamak kadar yılbaşı sofrasını hazırlamak da çok keyif verici bence. Tüm sevdiklerimin yanımda olduğu güzel sofralar bana çok huzur veriyor. Az önce gösterdiğim hazırladığımız yılbaşı yiyeceklerimizi, çerezlerimizi, mezelerimizi soframıza ekledik. Ailecek sohbet ettiğimiz çok güzel bir akşamdı. Hepimize çok iyi geldi. Burada yılbaşı ağacımı ve büyük bir keyifle hazırladığım yılbaşı aksesuarlarımı görüyoruz. Bu köşeye bayıldım. Aralık ayında sürekli buradaydım evde olduğum süre boyunca. Çok güzeldi gerçekten. Yılbaşı ruhunu çok seviyorum ve çok da özlemişim.
Yılbaşı ruhu kadar eğlendirici, dinlendirici ve huzur verici bir şey yok gerçekten. <laughs> Burada da beni görüyorsunuz. Ayrıyeten yılbaşı akşamında tabii ki O Ses Türkiye'yi izledik. Klasikleşmiş bir yılbaşı aktivitesidir ve üstüne tanımam. Yine şebeklikler peşindeyim. <laughs> Ayrıca yılbaşında dileklerimi yazmayı da çok seviyorum. Gerçekleşecekmiş gibi gerçekten hissettiriyor. Çok keyifli buluyorum. Sizin yılbaşınız nasıldı? Nasıl kutladınız? Mutlu seneler dilerim.